Sahiplerinin elinden kaçtı, ortalığı birbirine kattı. Kurban manzaraları bir bir görülmeye başlandı. Büyükbaş kurbanlık kurban yakalama timi tarafından yakalandı. Burası Erzurum. Kentte bir kişinin satın aldığı büyükbaş hayvan ipinin açılmasıyla ortalığı adeta birbirine kattı. Evin bahçesinden kaçan kurbanlık tam 2 saat kovalandı ancak bir türlü yakalanamadı. Devreye Büyükşehir Belediyesi'nin kurban yakalama timi girdi. Bölgeye gelen ekip hayvanı İl Müftülüğü bahçesinde köşeye sıkıştırdı. Sakinleştirici iğne yardımıyla yakalanan kurbanlık sahibine teslim edildi.
Kurbanlığı aldık, getirdik baraj evlerdeki bahçeye. Bahçede bağladık. Gittik bağlanan yerden açmaya. Açtığımız anda ürktü. Yani kaçtı. 1 saat, 2 saat oluyor. Evet, sağ ol. Açtık işte, siz yardım istedik belediyeden. Ve Erzurum İl Müftülüğü'nün burada iğneyle durdurdular. Allah razı olsun.